T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkına sordu. Vatandaşların Isparta'da memnun olmadıkları şeyler neler?
T V otuz iki muhabirimiz sordu, vatandaşlar cevapladı. Isparta halkı şehirde memnun olmadığınız bir şey var mı sorusuna bakın ne cevap verdi.
Isparta'da memnun olmadığınız bir şey var mı?
Ee, şu anlık yok ya, memnunuz. Bir sıkıntı yok. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz buradan.
Yani benim şahsi düşüncem, memnun olmadığım hiçbir şey yok şu an. Çoğu şeyden memnunum. Böyle de devam ederse memnun olmaya devam edeceğim ben de.
Memnun olmadığım şey insanları. Türk'ten çok şey var, mülteci var burada. Onu hiç sevmiyorum.
Memnun olmadığım bir şey yok gibi herhalde. Yok.
Memnunsunuz yani?
Evet, memnunum evet.
Hiçbir şekilde yok, memleketimiz çok güzel. Bayılıyorum yani Isparta'ya. Hiçbir şekilde ayrılmayacağım.
Isparta'da rampa yok, paten kayacak yer yok, hiçbir şey yok. Yani direkt saf. Rampaları bile kötü. Her şey kötü.
Yani çok Isparta'da çok bakım yok. Biri yapılıyor, biri sökülüyor. Biri bitmeden biri başlıyor. Biz bundan şikayetçiyiz. Yollarımız mesela kazılmaya başladı. Ee, bu şeyler yapılırken elektrikler. Hala yollar kazık. Arabalar çok zor geçiyor. Ya bu kadar. Biraz ilgi istiyoruz belediye başkanımızdan.
Isparta'yı seviyorum ben. Memnun olmadığım bir şey yok Isparta'dan.
Her şey güzel yani.
Güzel. Seviyorum.
Hmm, kaldırımlar daha çok, çok bozuk.
Daha mı düzenli yapılması lazım yani?
Tabii daha düzenli yapılması gerekiyor. Kimisi kaldırımlara araba çıkartıyor. Yayalar yürüyemiyor.
Hiçbir şey Antalya yolu açılmadı, ondan memnun değiliz. AK Parti gitsin de kim gelirse gelsin önemli değil. O kadar.
Siz?
Evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Dereboğazı yolu çok kötü durumda.
yirmi bir yıldır bir yol açılamadı.
Evet, bir yolu yapamadılar. Gitsinler, yeni gelenler yapsın.
Hiç memnun değilim milletvekilinden. Hiçbirisinden. Hiç üç tanesinden hiçbirisinden memnun değilim.
Neden?
Hiç ne millete il, il müdürü dahil, şey, il başkanı dahil. Kimse tanımıyor, tanımıyor.
Isparta'da memnun olmadığımız bir şey trafik sorunu var. Onun dışında bir de yollarda ciddi problemler var. Daha çok böyle ara sokaklarda, ara mahallelerde. İşte yollarda ciddi sorunlar var. Bir de altyapı sorunu yağmur yağdığında. Özellikle kar yağdığında bayağı bir organizasyonsuzluk da olmuştu. Geçen sene çok mağdur kalmıştık. Günlerce elektriğimiz falan da kesikti. Yani şimdilik böyle bu şekilde.
Yok, gayet memnunum Isparta'dan.
Siz?
Ben de memnunum ya. Isparta güzel. Küçük olması, her yere ulaşabilir olması güzel yani o açıdan.
Isparta'da memnun olmadığımız bir şey, polisler çok ceza yazıyor. Çok para ödüyoruz.
Isparta'da ekonomiden memnun değiliz.
Isparta'da memnun olmadığım bir şey yok.
Ben memnunum. Niye memnun olmuyorsun?
Trafik.
Trafikten memnun değilim. Çok kalabalık.
Evet canım, var.
Ne gibi?
Trafik gibi.
Neden memnun değilsiniz?
Ee, bayağı sürücülere yol verilmiyor.
Bazı insanlar can sıkabiliyor. Onun dışında sıkıntı yok bence.
Yani gittikçe artan bir trafik var. Nüfusla orantılı mı bilmiyorum ama İYEŞ'in oradan başlayan bir trafik var. Adliyenin orada başlıyor. Ve ben mesela az önce yarım saat park yeri aradım küçücük şehirde. Hiçbir şekilde trafik yok çünkü. Yani trafik yok demiş, kusura bakmayın. Trafik çok olduğundan dolayı park edilebilecek bir yer yok.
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 Sosyal aktivite mesela.
Ne gibi?
Spor, eğitim, böyle e, halkın oturup rahat gezebileceği bir yer. Yani bu tarz yerler ya.
Belediyeden memnunuz.